Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsrail ordusunun gizli belgeleri paylaşıldı. Mossad'ın çizilen imajını düzeltme çabası adeta dünyayı şok etti. Kıymetli izleyenler, İsrail istihbaratı yedi Ekim'de Hamas tarafından gerçekleştirilen eylemi New York Times'ın haberine göre bir sene önceden öğrendi. Akıllara New York Times, Mossad istihbaratının imajını düzeltmeye mi çalışıyor sorusu geldi. Amerika'nın önde gelen gazetelerinden New York Times'ın iddiasına göre işgalci İsrail, Hamas'ın ülkenin güneyine yapacağı operasyona ilişkin planlarını saldırı gerçekleşmesinden bir yıldan fazla süre önce elde etti. New York Times'ın bu haberi Kassam Tugayları'nın Aksa Tufanı operasyonuyla istihbarat zafiyeti gösteren Mossad'ın zedelenen imajını yeniden yukarıya çıkarma çabası olarak algılandı. İsrailli yetkililer Eriha Duvarı kod adı verilen kırk sayfalık bir gizli istihbarat belgesiyle Hamas tarafından gerçekleştirilen yedi Ekim'deki saldırıyı ayrıntılı olarak özetlediğini söyledi. Ancak İsrail'in bu istihbaratı değerlendirmediği öne sürüldü. İddiaya konu olan belgenin aynı zamanda Hamas'ın İsrail'in hassas askeri bilgilerine erişimi olduğunu da gösterdiği belirtilen yetkililer, Filistinli direnişçilerin bu konuda geniş çaplı bir saldırıyı gerçekleştiremeyeceği yönünde değerleme yaptığı ifade edildi. Haberde N Y T tarafından incelenen planın saldırının ayrıntılı olarak yazdığı da ileri sürüldü. Kıymetli izleyenler, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.